Merhaba arkadaşlar, ben Berke.
Ben Kamil.
Yanımızda bugün bir misafirimiz var.
Ben de Sinan.
Adı Sinan. Sinan önce yani Kamil şu an Minecraft oynuyor zaten, oyunda uyuyor herhalde, sesi azıcık çıkabilir. Sinan, sen ilk başta sen kanalını tanıt, kendi kanalını.
Arkadaşlar benim Oyun Dünyası diye bir kanalım var. Şu an hiç videom yok ama ilerleyen dönemlerde olacak. Bunu belirtmek isterim.
Abone olmanızı tavsiye ederim. Yani
Call of Duty Advanced Warfare,
Aynen.
farming almış zaten arkadaşımız, daha ne?
Minecraft Hardcore'dur var arkadaşlar. Bir de Farming Simulator 15 var.
Hardcore'dur mu?
GTA 5 gelecek 2015'te. Yeni çıkacak PC'ye.
Kamil, şimdi sen ne yapıyorsun bakalım Minecraft'ta, onu anlat.
Efendim. Direkt Stone'a bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Aferin. <laughs> Ne yapacağız? Bugün bir ne yani şey olsun. Misafirimiz var olsun videonun adı.
Tamam.
Sıkıldım sıkıldım. Sustuk kaldık. <laughs> Sinan, sen biraz daha bilgisayara doğru gel yani. Kafanı biraz daha çevir. Tam gözükmüyorsun. He şimdi iyi. Kamil sen niye gözükmüyorsun ya? He Kamil de gözüktü. He geri gitti Kamil. Kamil gözük.
Kamil'in kamerası mı yok ya?
Var. Bilerek kapatıyor.
Valla benimkinde vay anam, benim kamera gitmiş.
Benim kamera olsa Yo seni görüyorum şu an ben.
Nasıl görüyor ya?
Ben seni şu an görüyorum.
Allah Allah.
Evet. Kamil, oğlum kendini göster ya biraz.
Yok.
He utanıyorum, tamam anladım ben.
Tamam bekle bir.
<laughs> Benim kamera
Hadi ben
İstersen
olsa ben...
gidiyorum.
bekle bir.
Arkadaşlar bu arada benim kameram olsa ben facecam'lı çıkacağım videolara. Yani kameram olursa facecam'lı çıkmasını biliyorum.
Tamam bekle, odanın ışığını açacağım.
Yani kameram olmadığı için...
Tamam, odanın ışığını açacağım, bekle.
Oğlum bir dakika dur, bir şey anlatıyorum ya. Kameram olmadığı için facecam yapamıyorum.
Tamam.
Eğer kameram olsaydı facecam yapıyordum.
Tamam bekle. Odanın ışığını açıp geliyorum.
Aferin, aç. Şu an ben sadece sizi izliyorum. Bu arada benim Windows kafayı yedi. Bakın altta ne yazıyor. İzleyenler de görsün, size de söyleyeyim. En altta sağ alt köşede yapı 7601. Bu Windows kopyası orijinal değil. Duydunuz mu?
Ben Adana'nın.
Ve Kamil'in kardeşi gelir.
Geldim.
Gel.
Belki.
Gel. Tamam. Sinan.
Buyur.
Sesi, sen de birazdan sustun da.
Biraz öyle. <laughs>
Kamil'i gördük.
Nerede?
Şu an ben görüyorum Kamil'i.
Aa, ben de görüyorum şu an.
<laughs> Çok komik.
Ne? Ne Berke mi konuşuyor?
Kardeşinin sesleri.
Abisi olur değil mi Berke?
Videodayız, videodayız. Unutmayın, videodayız.
Tamam. Ben kanala misket sergisi diye bir şey koydum. Telefondan hatta misketleri serdim.
Biri paylaşmış. Oh, uzanayım biraz şöyle. Oh. Sen ne yapıyorsun Sinan?
Ne?
Sen ne yapıyorsun?
Hiç. Aylak aylak dolaşıyorum. <laughs>
Aynen, ben hiç
Avatar diyor.
biliyorum Avatarya'yı.
Avatar diyor. Girsenize oynayalım.
Bilgisayarım çok kasıyor, hem kafayı yedi. Hem
Benimki de vallahi. Benimki de çok fena yedi.
şey yani boşver ya, sonra oynarız biz, tamam mı?
Tamam.
Siz de bana linki verin. Ben alır ya alırım ya indiririm onu.
Sinan, şu an senin Face'te yazdığını gördüm, dediğini yapıyorum.
Ne?
Face'te bana bir şey yazmışsın.
Face'te beni göstersene oğlum.
Şu an seni de gösteriyorum, Kamil'i de. Tamam. Kamil.
Kamil.
Efendim. Efendim.
Şu an ben Kamil'in kardeşini görüyorum.
Oğlum sen hiç konuşmuyorsun lan. Ben de görüyorum.
<laughs>
Arkamda oturuyor.
Evet, görüyorum.
Onun da videoda bir şey olsun. Bugün dörtlü facecam. Muhammed de olsaydı alt, beşli. Benim de fotoğrafım yok. Olsun. Yani beni de facecam sayın.
Şş, Kamil. Ay Kamil diyorum.
Efendim.
Berke.
Efendim.
Şeyi bir dakika. Neydi ya? Open Broadcaster Software indir. Onunla çok facecam koyabilirsiniz.
Neyi?
Open Broadcaster Software.
Kameram yok, kameram. Nasıl facecam koyayım?
Hem onunla video çekersiniz hem Selim abinin koyduğu gibi o facecam'leri de koyabilirsiniz.
Oğlum kameram yok diyorum, sen daha nasıl koyayım diyorum.
Sinan ben seni niye göremiyorum?
Ben Sinan'ı görüyorum.
Benim kamera herhalde kamera gidik herhalde ya.
Ben Sinan'ı görüyorum.
Ben de Kamil'i görüyorum.
Videodayız, bunu unutmayın.
Peki.
Video 6 dakika oldu. Bir ara ben yakalandım, bu videoyu atmasam mı?
Ama şu Minecraft
Yanlışlıkla Bandicam'ın IP'sini gösterdim. YouTube bu videoyu yasaklayabilir.
Kamil.
Efendim.
Berke'ye söyle.
Minecraft'ı Kamil.
Bak Berke'ye ne diyeceğim şu anda.
De.
Berke.
Efendim.
İstersen videoyu burada noktalayalım ha.
10 dakika olsun istersen.
Peki.
Zaten
Aynen 10 dakika.
ben bir ara 21 dakikalık video atıyordum. YouTube kabul etmedi 15 dakikadan uzunu.
Evet.
Yani çünkü ben arkadaşlara söz verdim. Video en az 10 15 dakika olacak dedim. Yani 10 dakika olsun hadi, sizi kırmayayım.
10 dakika kadar Bandicam süresi var oğlum ya.
Benimki 15, benimki istediği kadar oluyor.
Evet, Sanalika oynayalım mı?
Olur.
Oğlum Sanalika ne ya? Oyun mu?
Oyun tabi oğlum.
Oynayalım mı?
San Andreas en iyisi bence. Rockstar Games'in en iyi yaptığı.
Oğlum biz Sanalika diyoruz. San Andreas demiyoruz.
Ha ben de San Andreas zannettim ya.
<laughs> Çocuk San Andreas zannetmiş ya.
<laughs> Sanalika'ya girelim istersen şu an.
Oynayalım mı?
Yok ben girmeyeceğim. Siz girin.
Tamam. Kamil.
Biliyorum ben.
Ben şu an Google'dan gireceğim. Bir dakika.
Ben lambayı mı kapattınız Kamil?
Evet.
Sen mi kapattın?
Kardeşim biterken kapattı.
Gıcık olmuştur şimdi. Of.
Girdin mi Sinan?
Şu an giriyorum.
Beyler sizin sesiniz gelmeyebilir ha videoda.
Ben de giriyorum.
Face'ten mi gireyim?
Niye?
Gelmeyebilir çünkü siz konuşuyorsunuz, Bandicam ses kaydı almıyor.
Beyler. Face'ten mi gireceğiz?
Facecam ne lan?
Face.
<laughs>
Facebook'tan. Ya ben de Google'dan giriyorum ya.
He, bu arada ben bir duyuru yapacağım bizim kanalla ilgili.
Face'ten giriyorum ben.
Arkadaşlar biliyorsunuz bizim videolar çok aksadı değil mi Kamil?
Evet.
Evet.
Ya o Sinan mı Kamil diyor, Sinan da. <laughs> Yani o yüzden işte benim zaten bilgisayar biraz kafayı yedi. Yani videolar en kısa zamanda gelmeye çalışacak. Çalışacak, gelecek demiyorum.
Aynen bu video şey bitsin, konuşma bitsin, video çekeceğim.
Ya ben zaten elimde şu an trilyonlarca video var. Atamıyorum. Ya ilk atacak zaman bulamıyorum ya. Ya zaten Minecraft ikinci sezonun ikinci bölüm çektim. 15 dakika 1 saniye olmaz mı? O video. YouTube'da kabul etmiyor bir saniyeyi fazlayı.
Kamil. Kamil diyorum. Berke.
Bir dakika. YouTube'da o bir saniye fazlayı kabul etmiyor. 15 dakika bir saniyelik videoyu atamadım yani. YouTube 15 dakika sınırı olduğu yüzünden.
Sinan girdi mi Sanalika'ya?
Vallahi bulamıyorum ki ya. Hayret bir şey.
Git Google'a yaz Sanalika diye.
Sinan sen bana bir şey diyecektin.
Bir dakika.
Sinan sen bana bir şey diyecektin.
Bak linki attım.
Arkadaşlar bundan sonra Berke'nin ve Kamil'in çekeceği programları ben söyleyeceğim. Video çekme programları daha kaliteli gelecek. Kaliteli, üstelik 60 FPS'ye kadar gelecek.
Benim bugün bilgisayar 300, 365 FPS oldu PES 2013'te.
Oha!
Vallahi da yemin billah.
Lan ben Minecraft'ı bir FPS ile oynuyorum.
Ne diyorsun?
Yemin ederim ben Minecraft'ı bir FPS ile oynuyorum. Video sor bak, videonun altına yazın ben kaç FPS ile oynuyorum Minecraft'ı.
Allah'ım, Allah. Vallahi bilmiyorum ki oğlum.
Ama en son bir 20 FPS'ye çıktı en son.
Benimki 23 FPS.
En son bir FPS ile oynuyordum ben ya. Adam gelmiş 233 FPS diyor.
<laughs> Kamil şey Berke.
Hı, efendim.
Oğlum sen niye indirmiyorsun lan şu HECRAM 2 ya da Open Broadcaster Software?
Limiti kaç dakika? Video limiti.
Sınırsız.
Oo, aferin. <laughs>
Ben onu kullanıyorum oğlum, sen ne diyorsun?
Güzel mi?
Raftasınız.
Üstelik ücretsiz. Fraps da güzel.
Ya Fraps ben sevmiyorum.
Fraps çok güzel valla. Eskiden ben onlarla çekerdim videolarımı.
Fraps mı daha güzel, Hepriyim Kan mı? Fraps ben denedim, video çekemiyorum ya Fraps'ta.